Arkadaşlar, bugün size mojito yapacağım.
Sen yap.
Mustafa gel. Önce bir bardağa ihtiyacımız var arkadaşlar. Sonra dibine bir esmer şekere ihtiyacımız var. Esmer şeker var mı?
Dibine değil. Dibine değil.
Esmer şeker yok mu?
Ben anlatayım size şef.
Orijinalinde esmer şeker var oğlum.
Tamam, ben size anlatayım.
Tamam gel anlat gel.
Bu arada orijinalinde esmer şeker yok.
Aynen. Ne var orijinalinde?
Beyaz şeker var.
Tamam, beyaz şeker varmış.
Sahile git karşı.
Beyaz şekeri alalım.
Baba ben anlatayım, sen yap.
Tamam anlat. Videoyu anlatabilirsin.
Şimdi bunun içerisine önce lime limon olması gerekiyor.
Tamam.
Atıyoruz. Daha sonra da naneyi atıyoruz.
Tamam.
Üzerine şekeri atıyoruz.
Ver buraya.
Şekeri attıktan sonra, özellikle şekeri attıktan sonra muddle'lamamız gerekiyor.
Manitan yok mu senin? Yeni ayarlı mı sen?
Madırlamak. Türkçesi kreş.
Var hani.
Yok, ezmek diyelim.
Tamam, ezmek.
Ezdikten sonra üzerine romumuzu ekliyoruz.
Rom. Rom hangisi gösterelim elimizdeymişken. Havana Kulüp rom oluyor arkadaşlar. Tamam.
Yani bu Kaptan Morgan da olabilir, Bacardi de olabilir, Eminente de olabilir veya Diplomatico da olabilir.
Ya ne büyüğü ya, bırak ya.
O sizin zevkinize bağlı.
Sonra üzerine soda ya da Sprite.
Söyleme bugün gidelim Audi ile alsın seni.
Tatlı istiyorsanız Sprite.
Hayır, hayır. Eğer şeker kullanıyorsak, şeker varsa içerisinde, ki Mojito'nun orijinalinde zaten Sprite kullanılmaz.
Kabriyo'yla gelsin. Allah. Ya.
İçinde de şeker olduğu için soda kullanılır.
Allah, kaçırdık mı?
Ama eğer ki Sprite'la yapmak istiyorsak esmer şeker kullanmayıp direkt Sprite koyuyoruz.
Kaçırdık mı?
Ama Sprite de güzel oluyor arkadaşlar. Tamam, şimdi uygulamaya geçelim. Siz yapın, ben sizi çekeyim. Hemen yapıyoruz. Önce limonlarımız, lime'larımızı atıyoruz. Özellikle yeşil koyuyor sizin için. Nane.
Ne yapıyorsunuz lan?
Burada <laughs> evet, şekerimizi aldı. Hızlıca yetişiyor. Esmer şeker tamam. Güzelce eziyor. Çıtır çıtır çıtır. Bu kokteyl dışarıda 300-400 TL.
Gittiğiniz mekana göre değişir fiyat.
Şununla döktüğümüz alkole CL deniyor arkadaşlar. Kaç CL atıyorsun?
Yani 6 CL mojito için her zaman mantıklı olmuştur.
Şöyle bir CL mi oluyor? 2 CL, 4 CL.
4.
Her doldurmanız 4 CL. Şu an 2 attı.
Şöyle de tersini çevirdik. 4, 2 daha 6 yaptık. Bilin bakalım ne eksik.
Buz eksik.
<laughs> Bekle, içeriden alıp geleyim.
Buz alıp geliyor.
Bak, kırık buz var burada. Orijinal mojito'da her zaman kırık buz kullanılır.
Kırık buz. Bu bütün olmayan buz anlamına geliyor. Bilmeyen arkadaşlar için. Hop şurubu kırıyorduk.
Ama kırılmaması da bir olay.
Baktık başardık mı? Aynen. Başaramadık.
Şöyle buzumuzu attık.
Harika. Eldiven olduğu için elini içine sokabiliyor yani arkadaşlar.
Şimdi sodamızı koyduk.
Sprite bas ya. Sprite daha tatlı olmaz mı?
Şeker koyduk ya. Sonra onu karıştıracağız.
Evet. İbrahim Bey'den Mojito.
Şöyle yaptık. Sonrasında şunu yapmamız gerekiyor.
Biz de çok yorulduk ama her sabah pool barı açtık.
En son olayı bitireceğiz şimdi.
Nane mi? Taze nane.
Bunu ne yapacağız?
Haydi hocam. Sahile de bakıyorsun. Murat'ı ben alıyorum.
Hadi bekliyorum.
Murat. Hadi gidelim.
Evet, son hamlemizi yapıyoruz. Şu mojito'nun güzelliğine bakın. Teşekkürler. Bir sonraki videoda gözükmek üzere, <laughs> görüşmek üzere.
Gözükmek üzere.
Bir sonraki kokteylimizi yorumlarda belirtin. Buyurun.